Günaydın arkadaşlar. Sağ ol. Oturun. Ee, ders zilini duymayanlar var galiba. Bahar hepinizin başına vurdu.
Yok öğretmenim, sınıfın yarısı raporlu.
Deli olduğunuzu biliyordum. Demek raporunuz da var artık ha.
Öyle değil, onlar doktordan raporlular.
Ne yani salgın hastalık var da ben mi bilmiyorum?
Hayır öğretmenim, üniversite var daha beteri. Gerçi torpilli olan arkadaşlarımız raporlarını alıp gittiler. Biz kaldık ama olsun.
Ya demek torpilli olanlar rapor aldılar. Farkındayım çocuklar, farkındayım.
E, öğretmenim, belki hepsi hastadırlar öğretmenim, günahlarını almasaydık.
Bu sorumsuzluğu yapıp kendini kandıran arkadaşlarınız yarın bir gün bu ülkenin avukatı, doktoru, öğretmeni olacak. Peki bu avukatlar nasıl haktan, hukuktan söz edecek? Hipokrat yemini eden bir doktor nasıl böyle bir sahteciliğe göz yumacak? Ya öğretmenlere ne demeli? Öğretmen olacaklar öğrencilerine erdemden, dürüstlükten nasıl söz edecekler? Nasıl vicdanları rahat edecek? Siz de burada oturup sahte rapor alamadığınız için hayıflanıyorsunuz. Bravo size. Bravo benim çocuklarıma. Böyle devam edin.
Gel.
Sınıfın yarıdan çoğu yok efendim.
Size bir şey olmasın Afet Hanımcığım.
Nerede bu çocuklar?
Ee, hastalanmışlar. Doktordan rapor getirdiler, izin aldılar.
Eğitimlerinin en önemli zamanında nasıl böyle bir şeye izin verirsiniz?
Birincisi, doktor raporu getirdikleri zaman izin vermek zorundayım kanuni olarak. İkincisi de bu çocuklar bu izni üniversite imtihanlarına hazırlanmak için alıyorlar Afet Hanımcığım.
Eğitim bu okulda olur efendim.
Ama biliyorsunuz ki bizim okul üniversite kazandıracak seviyede bir eğitim veremiyor maalesef.
Hem nasıl oluyor da bu raporlar aynı doktorun raporları bütün çocuklara birden nasıl rapor verebiliyor aynı doktor?
E, doktor kendi alanında uzmansa ben ne yapabilirim Afet Hanım?
Peki. Doktor Gürbüz Şahin ha? Pekala, görüşürüz.
Görüşeceğiz Afet Hanım.
Bunda tuhaf olan nedir anlayamıyorum. Yani hasta olmasalar doktor raporu alamazlar değil mi?
Kadriye Hanım, bütün öğrenciler aynı doktordan nasıl rapor alırlar? Bu tuhaf gelmiyor mu size?
Bütün raporlar aynı doktordan mı? Ha, kesin Amil Bey'in arkadaşıdır son tahlilde.
E tabii işte onu söylüyorum. İmam cemaat ilişkisi.
İnna sabirin. Ne alakası var şimdi bunun imamla cemaatle?
Canım o bir atasözüdür ya. Hani imam gaz kaçırırsa cemaatte.
Ha, öyle söylesenize.
İlahi Hidayet Hoca. Ya Afet Hoca onu nasıl söylesin?
Afet Hanım ne yapmayı düşünüyorsunuz peki?
Ne yapacağım? Gideceğim, bulacağım doktoru, yapışacağım yakasına.
Yapışın son tahlilde. Hatta emperyalizme hayır diye de bağırın.
Hoppala! Nereden çıktı şimdi emperyalizm falan filan?
Yani ben şunu söyleyeceğim. Hipokrat yemini etmiş bir tıp doktoru olarak böyle bir şeye nasıl alet oldunuz? Hepsi bu. Bunu soracağım ben.
İyi günler.
İyi günler.
Buyurun.
Ben e, Doktor Gürbüz Şahin'le görüşmek istiyorum.
Doktor Gürbüz Şahin mi? Maalesef kendisini göremezsiniz.
Neden göremiyormuşum?
Çünkü doktor bey öldü.
Öldü mü? Ne zaman öldü?
İki ay kadar önce bir trafik kazasında öldü.
Ya.
Muayenehanesi eşyalarla birlikte kiraya veriliyor. Bakmak isterseniz anahtarı getireyim, buyurun bakabilirsiniz.
Demek öldü ha?
Bakacak mısınız daireye?
Yok. Ya ben daha sonra gerekirse şey yaparım. İyi günler.
İyi günler.
Dur, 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 dur ya. Dur.
Oğlum ne yapıyorsun? Çekilsene arabanın üstünden. Manyak mısın sen be?
Dur bak.
Çekilsene arabanın üstünden.
Oğlum sen ne yapıyorsun ha? Sen ne yapıyorsun?
Mahvolduk, mahvolduk. Kız elden gitti. Şu üç sorunun cevabını bulmamız lazım.
Ne sorusu ne cevabı? Sen niye arabanın önüne atıyorsun kendini? Ödüm patladı.
Bir, kızlara tanga giymek yasaklanmalı mı? İki, şimdi benim hediye aldığım tangayla mı kafelerde özel ders oluyor bu rüya? Üç, bu bir çelişki midir? Üçünü bulmamız lazım.
Ne diyorsun sen be?
Bir dakika, bir dakika. Ne diyorsun sen? Bu Rüya kafede ders mi alıyor?
Alıyor Afet Hanım teyze, alıyor. Hem de engel olamıyoruz. Engel olmaya çalıştım. Beni bir öptü, sağlam öptü ama ben yumuşamadım tabii.
Bana bak şimdi sana bir çakacağım şimdi.
Bir dakika Keremciğim, bir dakika. Yani Rüya özel ders mi alıyor?
Evet, hem de çok yakışıklı bir cillop gibi matematik öğretmeninden.
E peki hani bu kız hastaydı?
Yalancı, üçkağıtçı, ruhunda var. E tabii herif yakışıklı, bunun masalları böyle gevşedi.
Yakışıklı mı? Ne kadar yakışıklı? Benim niye haberim yok? Özel ders mi? Hangi kafede? Bunların cevabını istiyorum.
Şimdi bu köşedeki kafe var ya, köşedeki kafede git namusunu temizle yiğidim.
Ben gidiyorum.
Bir dakika, ben gidiyorum, bir dakika.
Abla bu bana düşer.
Evladım tamam da bir, ben gidip geliyorum, bir dakika.
Bekle o gitsin, boş ver.
Ne yapıyorlar bunlar kafede?
Anlatacağım.
Söyle ne kadar yakışıklı?
Tamam dur. Şimdi biz şu on altıncı soruya tekrar dönelim istersen.
Ha. Aa, buradaki denklemler şöyle değil mi?
Evet, doğru biliyorsun.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Hocam?
Hoca camide Rüyacığım.
Şey, evet öğretmenim.
Çabuk iyileşmişsin bakıyorum, sabahleyin çok kötüydün.
Ee, biraz daha iyiyim öğretmenim.
Yorma kendini, yorma kendini, otur. Arkadaş kim?
Merhaba, ben Mert Güler, matematik öğretmeniyim. Daha doğrusu adayıyım efendim.
Meslektaşız demek ki. Ben de Afet Güçverir, tarih öğretmeniyim.
Memnun oldum.
Ben de memnun olurdum başka bir ortamda karşılaşsaydık. Daha dürüst bir ortamda.
Ben şey öğretmenim sınav için.
Sınav için. Eksik olduğun dersleri tabii ki tamamlaman gerekiyor ama okul saatleri dışında. Bana yalan söylememeliydin Rüyacığım. Ben sizi bölmeyeyim, devam edin.
Teşekkür ederiz.
Ne oldu hocam? Bu matematik öğretmeni yakışıklı senin sinirlerini biraz bozdu.
Abla, ağzına pelesenk ettiğin konu dalga geçilecek bir konu değil.
Niye racona mı ters? Söyle mi baba?
Abla hala dalga geçiyorsun ya.
Senin yüzünden mi bugün Rüya bizimle beraber okula gelmiyor?
Aman gelmezse gelmesin.
Yetiştim Afet ablacığım, yetiştim.
Aa, biz de senden söz ediyorduk Rüyacığım, günaydın.
Günaydın.
Herkes kendi adına konuşsun lütfen.
Demek okula gelmeye karar verdin ha?
Evet, bundan sonra okul dışı saatlerde ders alacağım.
Aferin. Gel.
Rüya bir dakika. Rüya. Abi evde ablam, okulda Rüya. Ne zaman? Rüya, Rüya.
Günaydın eğitim zayiatları, günaydın. Aman ne oldu, geçmiş olsun ne oldu? Ay ikinize birden ne oldu?
Şey... Düştük.
Evet düştük.
İkiniz aynı anda mı düştünüz?
Evet, şartlar olgunlaştı. Tesadüf işte. İkimiz birden düştük. Hep senin yüzünden. Beni o faşist yuvasına götürmeseydin bütün bunlar başımıza gelmez.
Tüh, nankör! Sana iş bulacağız ya, kendi işimize ne oluyorduk neredeyse. İki dakika sabredemedin değil mi? O sarhoşlarla kavga etmeden.
Ben değil, onlar başlattı.
Hadi hadi, hadi uzatma. Sen de sarhoştun.
Arkadaş sarhoş da olsam ben sol öldü dedirtmem.
Erkek milleti değil mi? Hep kaba kuvvet, hep kaba kuvvet.
Hayır, doğal hayata bir bakın. Yani bütün canlılar uyum içinde. Bir tek biz insanlar kavgacıyız.
Bunlar da böyle işte, kavga eder eder sonra da rezil ederler kendilerini.
Kavga etmedik arkadaş. Düştük dedik ya işte.
Arkadaşlar biz yolda ikimiz beraber yürürken koskoca bir taş gördük. Yani görmedik, takıldık, kafa üstü düştük.
Hatta kokulaydık.
Yok deve. Yani bu işi uzatmayın arkadaşlar, bırakın yani. Allah Allah.
Canım tamam, belli ki böyle bir ince bir durum var. Bu konuyu burada kapatalım. Geçmiş olsun arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ay geçmiş olsun.
Ya boğuluyordum az kalsın şerefsizim ya.
Ay. Efendim ben dün bu raporlar konusunda size kızdığım için özür dilemeye geldim.
Özür mü diliyorsunuz? Emin misiniz? Ee, buyurun lütfen, buyurun.
Ah, ah benim gırtlakta, benim gırtlakta aynı böyleydi. Üç gün çektim. Nefes alamıyorum. Sizin bu raporları veren doktor var ya, Gürbüz Şahin. Onun muayenehanesine gittim, özel muayenehaneye. O tedavi... Ben bu kadar iyi bir doktor görmedim.
Yapma ya. Demek çok iyi bir doktor ha.
E, siz tanımıyor musunuz?
Ee, e, e, tabii canım, tanıyorum. Yani bu nefes darlığı kafamı bıraktı insanda. <coughs>
Ya ah, ah ben aynen sizin gibi, ay, ay, ne kadar aynı, o kadar iyi anlıyorum sizi. Aynı böyleydim, şak diye kesti. <laughs> Şimdi ben e, izninizi rica edeyim, benim dersim var çünkü derse gireceğim efendim. Geçmiş olsun, ay ne kadar üzülüyorum.
E burada doktorun hem çalıştığı hastanenin hem de özel muayenehanesinin adresi var. Ben de gidip görüneyim o zaman. Hatta özel muayenehanesine gideyim, şöyle iyice bir tedavi etsin beni.
Günaydın. Demek hepiniz iyileştiniz ha, Titrek Süleymanlar. Beni bir kere daha utandırmadığınız için hepinize teşekkür ediyorum. E, bu dürüstlüğünüzün karşılığında benim de size bir sürprizim olacaktır herhalde.
Oley be! İşte büyük gün geldi. Geziye gidiyoruz değil mi öğretmenim?
Ay Ayvalık'a gidelim öğretmenim.
Ne Ayvalık'ı be eleman, boş ver onu. Bol Dağı'na gider ata bineriz Kopil'le.
Gezi bilen yok, gezi yok.
Size sınavlardan geri kalmayasınız diye döner sermayeden ek kitaplar, test kitapları, C D'ler temin edeceğim.
Öğretmenim, korkarım döner sermaye bu sefer Sevda Hanım'ın sezeryanı için dönecek.
Ay aa, Ali ne biçim konuşuyorsun öyle?
Ama öğretmenim, size belirtmeliyim ki döner sermayede bir lira yok şerefsizim.
Evet öğretmenim. Hangi parayla bize ek kaynak alacaksınız?
Göreceğiz.
E, doktor... Afet Hoca, siz ne arıyorsunuz burada?
Hoca camide efendim. Bu raporları veren raporşinas Doktor Gündüz Bey'i merak ettim, onun için geldim.
E, peki doktor nerede?
Karacaahmet Mezarlığı'nda, aile kabristanında.
Nasıl yani, anlayamadım.
Yani bu raporları veren Gürbüz Bey, Doktor Gürbüz Bey vefat etmiş bulunuyor. O raporları yazmasına imkan yok yani.
Yapmayın ya.
Ya.
İnanın bilmiyordum.
Demek bilmiyordunuz. Peki bu raporları veren, yazan kişinin başının büyük derde gireceğini biliyor musunuz?
Yapmayın Allah aşkına. Afet Hanım yakında baba oluyor biliyorsunuz.
Paraları rica edeyim.
E, para mı?
Öyle ya. Aa, tabii ki paraları rica ediyorum. O çocuklardan rapor için aldığınız paraları.
Ya o paralar...
Biliyorum siz o paraları mini mini yavrularınız, sevgili öğrencileriniz üniversite sınavlarına hazırlanırken ek kitaplar alsınlar, C D'ler alsınlar diye topladınız. Öyle değil mi?
Öyle mi?
E öyle tabii öyle. Yoksa zimmetinize geçirecek haliniz yok ki o paraları. Değil mi efendim?
Gayet tabii, gayet tabii canım. Evet, bu paralarla çocuklara kitap falan almak lazım.
Bu paraları öğrencilerim için kabul ediyorum. Bu arada nane şekeri nefes açar.
Yani bir eğitimci olarak şu yaptığını kendin onaylıyorsan ben hiçbir şey demiyorum.
Ben ne yapıyormuşum?
Tam ders çalışacağım zamanla bana hamallık yaptırıyorsun. Helal olsun derim, başka bir şey de demem.
İş buyurunca dersler aklına geldi değil mi? Boşuna dememişler tembele iş buyur sana akıl versin.
Bu söylediklerinden çok utanacaksın bir gün Afet Güçverir.
Asıl ben senin o sınav kağıtlarını okurken utanıyorum. Bak üniversite sınavlarına bir arpa boyu yol kaldı. Sen bir buğday tanesi kadar yol almadın.
Biraz daha az iş buyurursan çalışacağım ama ne yaparsın, kader işte.
Sen beni sokaklarda delirtme. Çalışman gereken zamanda çalışman gerekiyordu. Şimdi paçan tutuştu. Al bunları da taşıyorsun. Al. Al bakalım.
Bunu sen istedin Afet Güçverir. Ben de seni utandırmazsam Keramettin değilim. Kerem.
Merhaba Rüyacığım. Merhaba Ruhi.
Merhabalar canım Afet teyze.
Hayrola, nereye böyle?
Ee, şeye gidiyor, özel ders almaya o matematik öğretmeninden.
Yakışıklı olan.
Ya.
Nasıl gidiyor Rüyacığım, iyi gidiyor mu?
Çok iyi gidiyor Afet ablacığım. Netlerim de yükseldi.
Çok sevindim, okulu ihmal etmemek şartıyla.
Tabii.
E biz de ufaklık işte düştük yollara. E insanın en yakını olunca tabii katlanıyor bazı şeylere. Değil mi küçük?
Madem ki küçük, o zaman al küçüğün elinden bu torbaları. O küçücük taşıyamaz.
A ama ama ben tamam ama ben
Yürü, apartmanın önüne kadar taşı. Ama yok, ama yok, yürü. Yürü, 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 yürü. Aması maması yok, hadi.
Kerem, ne bu surat böyle?
Surat falan yapmıyorum.
Ama biz bu ders konusunu konuşmuştuk seninle.
Rüya, evde ders alacağını zannediyordum. Kafe köşelerinde değil.
Kerem, Ruhi abi evdeyken biz ders çalışamıyoruz. Kaçarak çıktım evden, yine peşimden geldi. Ne olur böyle yapma.
Rüya, matematik dersi almak için bir sürü üniversiteli kız var. Niye Mert?
Çünkü Mert çok iyi ders anlatıyor. Ayrıca biz ders dışında hiçbir şey yapmıyoruz Kerem. Niye bana güvenmiyorsun?
Peki tamam ama geç kalma. Bir de öpücük ver bakayım.
Görüşürüz.
Bay bay. Ruhi, Ruhi! Gelsene oğlum buraya. Ruhi, gel gel, gel bırak şunu gitsin. Gel, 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 yürü, yürü. Rüya kaç sen, kaç, kaç. Ya Ruhi git. Yürü, yürü.
Hah, ben de sizi bekliyordum Afet Hanım.
Niye?
Ee, sizde acaba bir fincan tiner var mıydı?
Pardon?
Tiner efendim, tiner.
Bizde tiner ne arar canım? Bizim ailede çok şükür tinerci yok.
Yok, siz yanlış anladınız. Ben resim yapıyordum da boyayı inceltmek için lazım oldu tiner.
Hmm, maalesef bizim ailede malumunuz sanatçı da yok efendim.
Afet Hanım, sesinizdeki müstehsi ifadeyi anlamadım sanmayın. Siz benim resim yeteneğimle alay ediyorsunuz. Ama açtığım zaman o sergiyi hepiniz utanacaksınız.
Ay estağfurullah, ne demek alay etme falan yok, rica ederim.
Öyle öyle. Sanata ve sanatçıya gereken önemi vermeyen insanlarla ben aynı atmosferi soluyamam. İyi günler.
Hay Allah'ım, sen bana dayanma gücü ver ya. Ay bunlar bir de iki oldu. İnşallah başka kardeşleri yoktur.
Demek benden ümidi kessin ha, Afet Güçverir. Ben de seni utandırmazsam bana da Pikaçu demesinler. Gör bak bundan sonra neler oluyor. <laughs> Buyurun gelebilirsiniz.
<laughs> Keramettin Efendi mizah dergisi okuyor. Ödevler bitti herhalde değil mi? Keşke ben daha sonra gelseydim, bölmeseydim seni.
Ablacığım bu dergilerden muhakkak senin de okuman gerekiyor. Acayip komik vallahi.
Benim gülmek için mizah dergisine ihtiyacım yok. Sen tarih sınavından çaktığında ben bol bol güleceğim sana. Al. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim ablacığım. <laughs> Son gülen iyi güler demiş atalarımız. Şimdi ders çalışma zamanı. <clears throat> Yedi. Ateşkes anlaşması.
Gece iyi uyuyabildin mi Keramettin?
Uyudum. Ne oldu ki?
Hay sabaha kadar ışığın yanıyordu, o mizah dergilerine fazla kaptırdın kendini.
Evet. Mizah dergisi okudum sabaha kadar. Çok komikti abla.
O zaman bugün yapacağım kurtarma sınavında o komiklikleri yazarsın artık.
Ne? Kurtarma sınavı mı? Abla insan daha önce söylemez mi kurtarma sınavı ne oldu? Ders çalışırdım ben.
Niye? Sen orta tarla tohumu musun? Niye sana ayrıcalık yapacakmışım? Boşuna debelenme. Dersini çalışacaktın o mizah dergilerini okuyana kadar.
Yetiştim size. Affedersiniz Afet ablacığım. Dün gece e, geç saate kadar matematik çalışmaktan uyuyakalmışım.
Bu matematik aşkı da gözlerimi yaşartmaya başladı.
Sen onun kusuruna bakma. O sabaha kadar uykusuz kalmış, onun için huysuzluğu üstünde. Ben soracağım ona okulda huysuzluğu. Yürüyün, atlayın arabaya.
Hayırlısıyla bir yılın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Vallahi hocam nasıl geçti habersiz o güzelim dönemim değil mi? Vallahi göz açıp kapayıncaya kadar geçti hocam. <laughs>
Evet hocam, arkadaşımız sene başında uyumak için gözlerini kapattı. Daha yeni açıyor, o yüzden size böyle şakalar yapıyor.
Kes çatlak kiremit. Dinleyin beni. Malum olduğunuz üzere karne içine reklam alma projemiz bazıları tarafından, döner sermayemize karşı olanlar tarafından engellendiği için sermayemiz açık vermiş bulunmaktadır.
Hocam ben derim ki şöyle notların yazdığı yere koca bir reklam alalım. Çok şahane. Olmaz.
Alamıyoruz efendim, alamıyoruz. Bu yüzden de bu yıl karneler elli milyondan verilecek.
Hocam ayıp ama ya.
Ne bu hocam? Altın çerçeveli mi bu karneler?
Evet hocam ya. Oldu olacak bir peşin dört taksit yapalım bari.
Tuh, görüyor musun? Bu sene de karneleri alamayacağız desenize.
Kes çatlak kiremit. Böyle geçen seneki gibi canıma minnet deyip karnesini almayanı okuldan kovarım şerefsizi. Herkes takır takır parasını ödeyip karnesini alacak. Anlaşıldı mı? Hadi şimdi dağılın bakayım sınıflarınıza.
Hadi yürüyün, yürüyün, yürüyün. Lütfeniz, sınıflara lütfen.